Herkese merhabalar. Bu kısa eğitim videosunda Agent yani I B iş modeli nedir ve nasıl kazanır bunu anlatacağız. Öncelikle size üç tane soru sormak istiyoruz. Finansal piyasalarda hiç risk almadan kazanç elde etmek ister misiniz? Peki finans alanında bir web sitesi, blog veya sosyal medya gibi bir trafik kanalına sahip misiniz? Veya finansal piyasalarla ilgili ve yatırım yapmak isteyen bir sosyal çevreniz mi var? Eğer bu sorulardan herhangi birine cevabınız evet ise doğru yerdesiniz. AMarkets beş yüz binden fazla müşteriyle, dünya çapında üç bin iş ortağıyla ve on dört yıllık tecrübesiyle her geçen gün büyümeye devam ediyor. Hızlı büyümemizin en temel sebeplerinden biri iş ortaklarımıza ve müşterilerimize piyasadaki en iyi fırsatları sunmamız. AMarkets'e müşteri trafiği oluşturabilecek adaylara iki farklı iş ortaklığı fırsatı sunuyoruz. İlki Webmaster ve ikincisi Agent yani I B iş ortaklığı modeli. Webmaster ile ilgili videomuzu AMarkets Türkiye YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Agent iş ortaklığı modeli gelir paylaşım prensibiyle çalışır. Yani öncelikle herhangi bir trafik kaynağınızdan sisteme müşteri getirirsiniz. Sonra müşteriniz hesabına fon yatırır. Daha sonra müşteriniz işlem yapmaya başlar. Müşterinizin işlem hacmine göre kazanç elde edersiniz. İşlemlerin sonucu önemli değildir. İşlemler kapandıktan sonra takip eden günde kazancınız hesabınıza yansır. Peki ya bu kadar mı? Hayır. Dahası var. Müşterinizin işlem hacminden elde ettiğiniz karın üstüne sizin müşterilerinizin getirdiği diğer müşterilerden ek gelir kazanabilirsiniz. Yani birinci aşama müşteriler, sizin getirdiğiniz müşteriler yüzde kırk ile yüzde altmış arasında kazanç oranına sahiptir. Sizin müşterilerinizin getirdiği müşteriler, yani ikinci aşama ise yüzde on beş ve onların da getirdiği müşteriler, yani sizin için üçüncü aşama müşteriler ise yüzde beş oranında kazanç getirmeye devam edecek. Böylelikle elde ettiğiniz gelir katlanarak artacaktır. Bunların yanı sıra I B iş ortaklarının hesabını aktive etmesi için en az üç aktif müşteri çekmesi gerekir. Ortağın herhangi bir web sitesi veya dijital kanala sahip olmasına gerek yoktur. Offline yani çevrim dışında çalışabilir. Bu I B iş ortaklarının en büyük avantajıdır. Bunlara ek olarak I B iş ortakları her müşteri başına on dolara kadar ek kazanç sağlayabilir. Gördüğünüz gibi AMarkets ile finansal piyasalarda herhangi bir risk almadan kazanç elde etmek mümkün. Bizimle çalışmak için iletişim kanallarımızdan bize kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.